Ee, pazarcılığa ben küçük yaşta başladım. Baba mesleği benim. sekiz yaşında bin dokuz yüz yetmiş beşte başladım. Çocukluktan beri pazardayım. Bir günüm nasıl geçiyor dersen sabah saat dört buçuk beş gibi kalkıyoruz. Pazarına göre değişiyor. E, haftanın dört günü çalışıyorum şu anda. Eskiden altı gün çalışıyordum. E, pazartesi Maltepe'ye çıkıyorum. Salı Kadıköy'e çıkıyorum. Cuma günü Üsküdar'a çıkıyorum. Cumartesi de Pendik sahildeyim. Dört gün çalışıyoruz işte. Sabah dört buçuk beş gibi kalkıyoruz. Geliyoruz işte bu gördüğünüz gibi işte çadırı kuruyoruz. Tezgahlarımızı kuruyoruz. Ürünlerimizi açıyoruz ve müşteri beklemeye başlıyoruz işte. Gününe göre değişiyor. Semtine göre değişiyor işler. Ondan sonra ne bileyim hayatımdaki şeyi sorarsan sosyal yönden çok faydası var pazarcılığın. Çünkü, çünkü değişik insanlarla, farklı bölgenin insanlarıyla karşılaşıyorsun. Onlarla diyalog içindesin. Bazen bir aile gibi çok samimi oluyorsun. Bir abla kardeş gibi, abi kardeş gibi oluyor işte. Gelene bazen soruyoruz işte memleket neresi? E, be, kendi bölgemizde olunca tabii daha farklı oluyor. Eskiden çok hırsızlık olayları olurdu. Çok hırsız yakalamışımdır ve bu işte yani övünmek gibi olmasın ustayım da. Hem cep cüzdancı yönden hem de mal çalma yönden. Bu şekilde bir mahkemelik bir olayım da oldu. Kadını yakaladım çantaya koyduğunu. Ondan sonra sivil polisler vardı o anda tabii. Hemen anında yakaladılar. İfademi aldılar işte nasıl oldu anlattık. Ondan sonra mahkemeye çıktık tabii. Kadın bir ay falan içeride yattı yani. E bunun yanında çok böyle kalabalıkta cüzdan çalma oluyor. Onları da az çok dikkat ediyoruz yani. Mümkünse müşterileri uyarıyoruz yani. Cüzdanınıza dikkat edin işte. Çantanızı önünüze alın, açık tutmayın işte. Bu gibi önerilerde bulunuyoruz. Vallahi iş yaparsan, iş yaparsan memnun oluyorsun.
Daha iyi geçiyor? Hangi aylar daha güzel oluyor?
E iş yapmadığın zaman moralin bozuk oluyor. Özellikle mesela yazın o kadar değil de kışın çektiğin emeğin karşılığını almayınca e, üzülüyorsun tabii ister istemez. Moralmen düşüyorsun. Ama açtığın zaman iş yaparsan gayet moralli oluyorsun. E tabii bu ev ortamına da yansıyor. Babam pazarcıydı zaten. Biz memleketteydik. Annemle beraber göç ettik. İstanbul'a geldik. Malatyalıyım bu arada belirteyim. Göç ettik geldik işte. Baba mesleği olduğu için ilk önce tabii babamın yanında yardımcı böyle getiriyordu beni. Öyle başladım. Aynı zamanda hem okul, hafta sonları pazardı ama seksen dört seksen beşten bu yana bir fil Pazarın içindeyim. Mal alma, her şey bana ait. Eşimle beraber çalışıyorum şu anda. Bayanlar da bayağı aktif şu anda pazarda. Bence bayanların olması daha iyi. Şu açıdan, şimdi erkeklerin çoğunlukta olduğu zaman e, konuşmalar falan tabii farklı oluyor ama bayan olunca daha farklı. Biraz daha dikkat, üslubuna dikkat ediyorlar. Argo kelimeler kullanılmıyor. O yönden bayanın olması daha iyi. Ben zaten bayanların çalışması taraftarıyım yani. Vallahi çok isterdim ama işte şartlardan dolayı ben kendim biraz sayısalcıyım, matematikçiyim. Matematik öğretmeni olmayı çok isterdim ve çok iyi bir eğitimci olacağıma da inanıyorum yani. Ben kendi çocuklarımı da o şekilde yetiştirdim. Benim büyük kızım matematik okudu. Şu anda yurt dışında zaten yaşıyor. Öğretmen olmak isterdim. Bana göre çok kutsal bir meslek. Özellikle matematik öğretmeni olmak isterdim yani. E, geçmişte daha iyiydi. O da şundan dolayı e, bu kadar A V M yoktu. İnsanların böyle mağazaya gidip de bir ürün alma şeyi e, çekiniyordu, çekimserdi. Pazara geliyordu. Daha çok alışveriş vardı. E, pazar sayısı azdı. Şimdi bayağı çoğaldı. E tabii bu şeye bağlı. Nüfusun artışıyla da orantılı tabii. Nüfus artınca e, pazar ihtiyacı oluyor. Bu sefer tabii oturan halk muhtarlığa gidiyor. Diyor ki işte pazar kurulmasını istiyor. Ondan sonra e, muhtar da belediye ile işbirliğinde pazar kuruyorlar yani. Bugün güzel. Bugün ha, hava da güzel. İşler de güzel. Memnunuz. Yüzümüz gülüyor. Gördüğün gibi. Gayet güzel. Memnunuz. Evim yakın olduğu için bu pazar zaten kolay yani. Benim için en sevdiğim pazarlardan bir tanesi Maltepe Pazarı. Ya tercihimiz yazın tabii. Yazın hem işler daha iyi. E, zamanla da alakalı. Şimdi şöyle, yazın çalışma saatlerimiz daha uzun oluyor. Kışın tabii havanın erken kararması, günlerin kısa olması işi o da etkiliyor. Ee, örneğin mesela yazın saat sekizde falan başlar e, sabah müşterinin gelmesi. E, kışın bu öğlen, öğle saatlerini buluyor yani. E, akşam e, yazın geç topluyoruz. sekiz sekiz buçuk gibi. E, kışın e, gün oluyor ki saat üçte toplamış oluyoruz. Erkenden eve gidiyoruz yani. Bu e, çalışma saatleriyle de alakalı yaz kış iş e, yaptığımız süreler onunla da ilgili ama yazın daha iyidir genel olarak. Biz hep konfeksiyon sattık. Daha önce pantolon satıyorduk biz. E, ondan sonra işte kazak, triko falan sattık. Şu anda da e, eşofman satıyorum. Şu anda eşofman satıyorum. Eskiden bu tezgah kurma falan tahta vardı. E, tahtacılar vardı. E, kiralıyorduk. Ama şu anda kendimize ait bu ayak, tahta falan. Daha sonra tabii teknoloji gelişti. Biz de teknolojiye ayak uydurduk. Ona göre devam ediyoruz yani. Eskiden herkesin arabası yoktu. Nakliye arabaları vardı. Büyük kamyonlar vardı. dört beş tane kamyon vardı. Malı nakliyeye atıyorduk. Ama daha sonra tabii herkes kendi aracını aldı. Şu anda hemen hemen herkesin kendi aracı var yani. Aracı olmayan yok. Önce nakliyeciler vardı pazarda. Çok eskiden. Vallahi pazar işi çok güzel ama tabii zahmetli bir iş. Yani önerir misin meslek olarak? Yani pek kimseye önermem ben. Yani Okumayı tercih etsinler, okusunlar, kendini geliştirsinler. E ama güzel yönleri de var tabii. Pazarda birçok kişiyle gün boyu berabersin. Ailenden daha yakın oluyor sana. Üzüntünü paylaşıyor, sevincini paylaşıyor. Düğün oluyor mesela, kalabalık bir arkadaş grubu oluyor yani. O yönden çok mutluyum. Ben memnunum.